İstanbul'un kenar bir semtinde, dar sokakların arasından deniz kokusu sızan eski bir apartman vardı. O apartmanın üçüncü katında Elif'le eşi Emre yaşıyordu. Alt kat ise Emre'nin annesine, yani Elif'in kayınvalidesi Nermin'e aitti. Ama bizim hikayemiz, herkesin sandığı gibi geline kayınvalide kavgası değil. Nermin'le damadı Emre'nin yıllar içinde kimseye anlatmadığı, adı konmamış bir yakınlığın hikayesiydi. Elif, Emre ile evlendiğinde Nermin'i klasik Türk kaynanası sanmış, Nermin ise Elif'i şımartılmış yeni nesil gelin diye yargılamıştı. Arada kalan Emre, iki ateş arasında kaldığını düşünüyor ama içten içe annesiyle karısının birbirini anlamasını istiyordu. Emre için Nermin sadece bir anne değildi. Babası o daha çocukken evi terk etmiş, Nermin yıllarca gündelik işlere giderek oğlunu büyütmüştü. Emre, annesinin ellerindeki çatlakları, biriktiremediği emekliliği, yarım kalmış gençliğini biliyordu. Belki de bu yüzden evlendikten sonra bile annesinin alt katta yalnız yaşamasına gönlü razı olmamış, "Anne, en azından aynı apartmanda olalım," demişti. Bir akşam, işten yorgun argın dönen Emre, kapının önünde Nermin'i elinde poşetlerle beklerken buldu. "Asansör yine bozuldu," dedi kadın, ter içinde. Emre poşetleri aldı, merdivenleri çıkarken annesinin nefesinin hızlandığını fark etti. "Anne, keşke bu kadar yük taşıma artık. Söyle bana, ben getiririm." Dediğinde Nermin hafifçe gülümsedi. "Sana her şeyi bırakırsam erkekliğine dokunur diye korkuyorum, Emre." O anda Emre'nin içinden garip bir şey geçti. Annesinin yorgun ama hala dik duran silüeti, saçlarının arasına gizlenmiş birkaç beyaz tel, tıpkı gençken gördüğü fotoğraflarındaki gibi gururlu bakışı. Bir anlığına annesini ilk kez gerçekten kadın olarak gördüğünü fark edince ürperdi. Sanki zihninin yasak bir kapısı aralanmış gibi oldu, hemen kendine kızdı. Gece olduğunda Elif'le küçük bir tartışma yaşadılar. "Elif, sen hep anneni savunuyorsun, bana hiç hak vermiyorsun," diye sitem etti. Emre ise, "O kadın benim için her şeyini verdi," deyip sustu. Elif ağlayarak yatak odasına çekildi. Emre bir süre salonda kaldı, sonra dayanamayarak alt kata indi. Kapıyı çaldığında Nermin şaşırdı. "Bu saatte hayırdır?" "Emre, bir çay yapar mısın?" dedi sadece. Masaya oturduklarında Nermin, oğlunun gözlerindeki yorgunluğu, huzursuzluğu fark etti. "Elif'le kavga mı ettiniz?" diye sordu. Emre başını öne eğip, "Bazen arada kalıyorum anne.
Dedi. Nermin çayından bir yudum aldı, sonra beklenmedik bir cümle kurdu. Sen arada değilsin, Emre. Sen bu evin kalbisin. Ama unutma, ben senin annenim, Elif ise seçtiğin kadın. İkimizin yanında da aynı adam olamazsın. O sözler, Emre'nin göğsüne ağır bir taş gibi oturdu. Bir yanda ailesini kurmaya çalışan bir koca, diğer yanda geçmişini taşıyan bir oğul. O gece, Nermin'in gözlerindeki derinlik, elini Emre'nin omzuna koyarkenki sıcaklığı, Emre'nin zihninde garip bir yankı bıraktı. Birkaç gün sonra, apartmanda beklenmedik bir olay oldu. Eski asansör nihayet tamamen bozuldu ve tamir için günler gerektiği söylendi. Oysa Emre'nin dizinde eski bir sakatlık vardı ve Nermin'in de tansiyonu ara sıra fırlıyordu. Bir sabah Emre işe gitmek üzereyken, elinde dosyalarla merdivenlerden inerken bileği hafifçe burkuldu, dengesini kaybetti. Tam düşecekken alt kattan çıkan Nermin onu kolundan yakaladı. İkisi birden duvara yaslanarak durabildi. İkisi de nefes nefeseydi. Emre gülmeye çalıştı. İyi ki varsın anne, yoksa merdivenlerden yuvarlanacaktım. Nermin de gülerek karşılık verdi. Sen çocukken de böyleydin, hep bir yerlere çarpardın. Sonra, Emre'nin göğsüne bastırdığı dosyalarına bakıp ciddileşti. Ama artık çocuk değilsin. Bu evin, bu ailenin yükünü taşıyorsun. O an aralarında bir sessizlik oldu. Emre, annesinin gözlerine bakarken içinde tuhaf bir sıcaklık hissetti. Bu, alıştığı anne ve oğul sevgisinden farklı, daha karmaşık, daha tehlikeli bir şeydi. Gözlerini kaçırdı. O akşam Elif, annenin tansiyonu yine yükselmiş, komşu aradı. Dediğinde Emre panikle alt kata indi. Nermin kanepeye uzanmış, başında apartmandaki yaşlı komşu kadın vardı. Emre annesinin yanına çöktü, elini tuttu. Nermin gözlerini aralayıp hafif bir gülümsemeyle, abartmayın, geçer birazdan, dedi. Emre'nin içinden bir anda, onu kaybedersem ne yaparım? Korkusu geçti. Elif kapıda duruyor, bu sahneyi sessizce izliyordu. Emre, annesinin elini kendi yüzüne götürüp, bana söz ver, kendine dikkat edeceksin, diye fısıldadı. Komşu kadın odadan çıkınca Nermin, Elif'e bakıp, kızım, Emre'yi idare et, bazen duyguları ağır basar. Babası gidince her şeyi bana bağladı, dedi. Elif başını salladı ama gözlerinde hafif bir kıskançlık parladı. O gece kendi kendine, sanki bu evdeki asıl kadın o, diye mırıldandı. Günler geçtikçe Emre, alt kata daha sık iner oldu. Bahane hep aynıydı. Anne, marketten bir şey ister misin?
Ya da anne, televizyonun bozulmuş galiba. Ama içten içe biliyordu ki, asıl istediği annesinin sesini duymak, onunla aynı odada birkaç dakika daha fazla kalmaktı. Bir gece, dışarıda yağmur sağanak halinde yağarken elektrikler kesildi. Bütün apartman karanlığa gömüldü. Elif telefonu eline alıp feneri açtı ama Wi-Fi gidince sıkılıp yatmaya karar verdi. Emre ise annem karanlıktan korkar diyerek alt kata indi. Kapıyı tıklattığında Nermin, elinde küçük bir mumla açtı kapıyı. Mumun titrek ışığı yüzünü aydınlatıyordu. Emre, o an annesini sanki yıllar önceki genç haliyle gördü. Yanağındaki ben, dudaklarının kenarındaki çizgiler, hepsi bir hikaye anlatıyordu. İçeri girdiler, aynı koltuğa yan yana oturdular. Nermin, hatırlıyor musun, çocukken de karanlıkta böyle oturur, sana masal anlatırdım, dedi. Emre, boğazına düğümlenen bir şeyler hissederken, evet. Ama artık büyüdüm, diye mırıldandı. Nermin, büyümek, içindeki çocuğu öldürmek değildir, dedi ve başını hafifçe Emre'nin omzuna yasladı. Bu, anne şefkatiyle mi, yoksa yalnız bir kadının yorgunluğuyla mı yapılmış bir hareketti, Emre ayırt edemedi. Sadece kalbinin hızlandığını hissetti ve kendine kızdı. Bu benim annem. Birkaç hafta sonra, Elif'le Emre arasındaki tartışmalar sıklaşmaya başladı. Elif, işe gidiyorsun, annene iniyorsun, bana ise yorgun bedenini getiriyorsun, diyordu. Emre ise abartma Elif, sadece yardım ediyorum, diye cevap veriyordu. Bir akşam kavga büyüdü. Elif, öfkeyle bazen düşünüyorum da, sen benimle mi evlisin yoksa annenle mi? Diye bağırdı. Bu cümle Emre'nin yüzüne tokat gibi çarptı. Kapıyı sertçe çarparak dışarı çıktı. Merdivenlerde birkaç basamak indikten sonra durdu. Alt kata inme, dedi kendi kendine. Şimdi inersen Elif'in dediğini kabul etmiş olursun. Ama ayakları sanki onu dinlemedi, Nermin'in kapısına gidip tıkladı. Kapı açılınca Nermin, oğlunun yüzündeki öfkeyi hemen fark etti. Yine mi kavga? Diye sordu. Emre içeri girip koltuğa yığıldı. Beni anlamıyor, dedi. Seninle aramdaki şeyi de anlamıyor. Nermin'in yüzünde bir anlık şaşkınlık belirdi. Bizim aramızda ne var ki? Diye sordu, sesi titreyerek. Emre, o ana kadar hiç cesaret edemediği bir şey yaptı. Bilmiyorum, dedi, gözlerini kaçırmadan. Ama bazen sana bakarken içimde tuhaf bir şey oluyor. Hem çocukmuşum gibi hissediyorum, hem de, cümlesi yarım kaldı. Odanın içini ağır bir sessizlik kapladı. Nermin'in kalbi hızlanmıştı.
Yıllardır yalnızdı, bir erkeğin dokunuşunu, bir bakışını unutmamak için bile çaba harcamıştı. Ama bu oğlu. O olmalıydı. Yine de içinden bir yer, Emre'nin gözlerindeki bakışı gördüğünde ürperdi. Nefes al, Nermin, diye düşündü kendi kendine. Bu çocuk senin emanetin. Sonunda ayağa kalktı, pencereye yürüdü. Dışarıda İstanbul'un gece ışıkları yanıp sönüyordu. Arkasını dönmeden konuştu. Emre, bazen sevgi sınırlarını şaşırır. Yıllarca sadece birbirimize yaslandık, hayat bizi böyle yaptı. Ama sen artık bir kocasın. Ben de yaşlı bir kadınım. Emre, sen yaşlı değilsin, dedi, refleksle. Sen hala, sesi boğazında düğümlendi. Nermin sertçe döndü, gözlerinde hem öfke hem korku vardı. Hala ne, Emre? Güzel miyim? Kadın mıyım? Bunları benden duymak istiyorsan, oğlum olma hakkını kaybedersin. Bu sözler, Emre'nin içindeki bütün karanlık düşünceleri yerle bir etti. Başını önüne eğdi, özür dilerim, diyebildi. Tam o sırada kapı çaldı. Elif, gözleri dolu dolu kapının önünde duruyordu. Emre, konuşmamız lazım, dedi. Nermin ikisine de baktı, derin bir nefes aldı. Çıkın yukarı, dedi. Burası artık sizin eviniz. Benim görevim, sınırı çizmek. Ertesi gün Nermin, sabah erkenden sahile indi. Yıllardır ilk kez kendine yalnız bir gün ayırmıştı. Denizin kıyısında otururken gençliğini düşündü. Aşık olduğu ama ailesinin uygun değil dediği adamı, zorla evlendirildiği Emre'nin babasını, sonra da tek başına büyütmek zorunda kaldığı oğlunu. Belki de ben hep yanlış zamanda yanlış erkeklere bağlandım, diye geçirdi içinden. Şimdi aynı hatayı oğlumla mı yapacağım? Bu düşünce bile midesini bulandırdı. Bir an için, Emre'nin başını omzuna koyduğu, o karanlık gecedeki sahne gözlerinin önüne geldi. İçinde bir sıcaklık değil, bu sefer sadece suçluluk hissetti. Akşam olduğunda Emre yukarıdan aşağı inmek yerine, Nermin'i yemeğe davet etti. Üçümüz birlikte yiyelim, dedi. Elif tereddüt etse de kabul etti. Masada hava gergindi. Sonunda Elif konuştu. Biliyorum, Emre senin tek çocuğun. Onu hiç kimseyle paylaşmak istememen normal, dedi. Sesi titriyordu. Ama ben de onu seviyorum. İkimiz de onu seviyoruz. Sanki aramızda görünmez bir yarış var. Nermin derin bir nefes aldı. Yarış yok kızım.
Dedi. Ama itiraf edeceğim bir şey var. İkisi de başını kaldırdı. Nermin, kelimeleri seçerek konuştu. Emre benim hayatımın anlamı oldu. Bir kadın olarak değil, bir anne olarak yaşadım yıllarca. Ama bazen, insanın kalbi karışıyor. Ona bakarken sadece oğlumu değil, beraber atlattığımız onca fırtınayı görüyorum. Ve bu, seni rahatsız eden bir bağ yaratıyor olabilir. Elif'in gözleri doldu. Bazen ikinizi izlerken, aranıza giremeyeceğimden korkuyorum. Dedi. Sanki ben misafirim. Emre ikisine de baktı, ne diyeceğini bilemedi. Nermin, masadaki peçeteyi buruşturup bıraktı. Bugün sahilde düşündüm. Dedi. Belki de artık bu apartmandan taşınma zamanım geldi. Emre'nin rengi attı. Ne demek bu? Elif'le sen kendi yuvanızı kurmalısınız. Diye devam etti Nermin. Ben her an kapının altında olursam, hiçbiriniz özgür olamazsınız. Ayrıca, kendi kalbimi de uzak tutmam lazım. Bazı sınırlar, aynı çatıda yaşarken korunamaz. Elif şaşkınlıkla bakıyordu. Taşınmak zorunda değilsin. Dedi. Belki sadece, biraz mesafe iyi gelir. Nermin gülümsedi. Mesafe bazen en büyük sevgidir. Dedi. Seni sevdiğim için gidiyorum, Emre. Anne olarak. Emre ayağa fırladı. Hayır. Ben sensiz yapamam. Nermin ilk kez sesini yükseltti. Yapmak zorundasın. Çünkü ben senin karın değilim. Senin karın karşında oturuyor. Bu söz, odadaki havayı bıçak gibi kesti. Emre, Elif'e baktı. Elif'in gözlerinde ilk kez bir umut parladı. Üç ay sonra Nermin gerçekten de taşındı. Aynı semtte, denize biraz daha yakın, küçük bir daireye yerleşti. Emre başta her gün, sonra haftada birkaç kez, sonunda haftada bir uğrar oldu. İlk taşındığı gün, yeni evinde kutu kutu eşyaların arasında otururken, pencereden içeri dolan rüzgar saçlarını okşadı. Yalnızlık mı, özgürlük mü? Diye sordu kendine. Belki ikisi de. Emre, annesinin yeni evine ilk geldiğinde garip bir boşluk hissetti. Alt katta elini uzatsa dokunabileceği bir annesi yoktu artık. Ama üstüne üstlük, zihnindeki yasak düşünceler de sanki bu mesafeyle beraber silikleşmeye başlamıştı. Elif'le aralarındaki tartışmalar azaldı. Bir akşam Elif, balkonda çay içerlerken, biliyor musun? Dedi. Annen gidince sen bana daha çok yer açtın. Belki de buna ihtiyacımız vardı. Emre, annem beni terk etmiş gibi hissediyorum. Dedi. Elif başını salladı. Hayır. Bence o seni serbest bıraktı. İlk kez, kendine de kadın olarak bir hayat tanıdı. O gece Emre, annesini aradı. Anne, iyi misin?
Diye sordu. Nermin telefonda gülümsediğini belli eden bir ses tonuyla, "İyiyim oğlum," dedi. "Artık her sabah deniz kokusuyla uyanıyorum. Yıllar sonra kendime kahve yaparken aynaya baktım ve ben kimim? Diye sordum. İlk kez sadece Emre'nin annesi değil, Nermin olarak cevap verdim. Emre'nin boğazı düğümlendi. "Seni özlüyorum," dedi. "Özle," diye cevap verdi Nermin. Özlemek, sevginin temiz halidir. Yan yana olunca karışan şeyler, mesafe koyunca berraklaşır. Aylar yılları kovaladı. Emre ile Elif'in bir kızları oldu. Adını, Elif'in ısrarıyla Nehir koydular. Ama Emre kulağına ismini fısıldarken sen hem denizsin, hem annemden gelen gücü taşıyorsun, diye düşündü. Nermin, torununu ilk kucağına aldığında gözlerinden yaşlar süzüldü. İçinden geçen cümle, yıllar önce sahilde kurduğu cümlenin tersiydi. Belki de artık doğru zamanda, doğru sevgiyle karşılaştım. Artık Emre'ye baktığında kalbi karışmıyordu. Onu hala delicesine seviyordu ama sadece bir anne olarak. Aralarındaki eski, bulanık bağın yerini, sınırları net, güvenli bir sevgi almıştı. Bir gün, üçü birlikte sahilde yürürken nehir kumların üzerinde koşuyor, Elif gülüyor, Emre ise iki kadına birden bakıyordu. Biri genç karısı, biri yılların yükünü taşıyan annesi. Hayat tuhaf, diye düşündü. Bir an yanlış yola sapacak gibiydim. Ama ikisi de beni doğruya çekti. Biri karım olarak, biri annem olarak. Akşam güneşi denizin üzerinde yanıp sönerken Nermin sessizce Emre'ye döndü. Biliyor musun, bir ara senden uzak durmasaydım, belki ikimizin de kalbi kirlenirdi, dedi. Emre başını salladı. Biliyorum, dedi. Gitmen bana en büyük sadakatin oldu. Nermin gülümsedi. Aşk bazen sahip olmak değil, vazgeçmektir. O gün, dalgaların sesi arasında üçü de fark etmeden aynı şeyi hissetti. Bu hikaye, yasak bir aşkın değil, sınırlarını yeniden çizen bir sevginin hikayesiydi. Ve belki de bu yüzden sonu mutlu sayılırdı.